Merhaba arkadaşlar, bugün limonlu cips deniyorum. Bakın bu acılı bir cips vardı ya, onun limonlusu çıkmış, bakın limon yesine. Limonlusu çıkmış, onu deneyeceğim. Şimdi nasıl bir tadı olacak bilmiyorum. Bunun bir kere ben aklım karıştım. Bunun acılısı, tek acılısına yoğurtla karıştırınca çok güzel oluyor. Bunu bilenler bilir. Biz limonlusunu sade ne diyeceğim? Limonlu. Uuu. Şimdi nasıl bir şey olacak? Tadı bir şey bakacağım. Aa, açıyorum. Limonlu. Görüyorsunuz limonu. Heh, tarif. Şimdi çıktığı için. Şimdi. Limon. Limon. Bakın bu limonlumuş. Hem yandım hem eşki oldu. Hem eşki hem limonlu. Dur. Hem acı hem eşki. Ama güzel. <coughs> Bir eşki geliyor, bir acı geliyor, bir eşki geliyor, bir acı geliyor. Çok eşki, çok acı, çok eşki, çok acı. Ha, ikisinden biri arkadaş. Ha, diyemeyeceğim. Hem eşki hem acı. Hem eşki hem acı. Ama ikisinin birleşimi çok güzel olmuş arkadaşlar. Söyleyeyim. Bunu abime denettireceğim. Şimdi onun kararını alır. Abim yerine açıyorum. İşte denedi. Nasıl bir tadı var abi? Nasıl bir tadı var? Eşki mi, acı mı?
Beni YouTube'a mı çekiyorsun?
Evet.
Güzel bir tadı var. Eşki.
Eşki mi, acı mı?
İkisi de karışık.
Evet. Güzel bir tadı var değil mi?
Hı hı.
on üzerinden kaç?
sekiz.
Arkadaşlar sekiz. Ben beş veriyorum on üstünde. on. Ben beş veriyorum. Bunu abime bırakacağım. Ben ağzım yanıyor, öyle eşki bir tat da var. Yiyen eşki sıcağım, yüzümü acıtacağım mı kararsız kaldım. Adios.